Herkese merhaba, BİLGİZEM'e hoş geldiniz. Tarihin bize ulaştırdığı en önemli ve en mükemmel eser, Leonardo da Vinci'nin en ünlü ve en önemli eseri, yani Son Akşam Yemeği'dir. Leonardo da Vinci'nin en önemli eserlerinden biri olan bu tablonun birbirinden esrarengiz birçok sırrı sakladığına inanılıyor. Şimdi tarihin en gizemli tablosundaki sırrı öğrenme vakti. İyi seyirler. Leonardo da Vinci'nin birçok tablosu bulunmaktadır. Ve ilginçtir ki gün geçtikçe bunların birçoğunda bazı ipuçları veya şifreler eklendiği ortaya çıkmıştır. Tablo Santa Maria Manastırı'ndaki dört metreye sekiz metre boylarında bir duvarın üzerine yapılmıştır. Rahipler buraya gelip yemeklerini yer ve kendilerini İsa ile aynı ortamda gibi düşünürlermiş. İnanışa göre tablo, İsa Mesih'in Romalı askerlerce tutuklanmasından bir gün önce havarileriyle yediği son akşam yemeğini temsil etmektedir. Adını da zaten buradan almıştır. Gizem aslında resmi kendisiyle başlıyor. Çünkü resim tam olarak İsa'nın Hristiyanlara göre çarmıha gerildiği bir freskin, yani duvar resminin tam karşısına yapılmıştır. Ressam Leonardo burada bir gün öncesini ve bir gün sonrasını aynı alan içerisinde göstermek istemiştir. Tabloya baktığınızda ortada duran İsa üzgün ve boynunu eğmiş bir şekilde durmaktadır. Ve tam karşısındaki resimde de aynı şekilde görülmektedir. Boynunun eğmesinin sebebi ise masadaki tek bir kişi bir haindir. Masadaki birçok yiyeceğin yenildiği görülmektedir. Yani yemeği bitirmek üzere oldukları bir an ve İsa karınlarını doyuran havarilerine bir açıklama yapıyor ve şunları söylüyor. Hakikatte size derim ki aranızdan biri beni ele verecektir. Bu söylemin hemen ardından herkesin şaşırdığı rivayeti vardır. Çünkü bu aralarında bir hain var demekti. Ve masadakiler buna anlam veremezlerdi. İnanılan bir hikayeye göre Bartholomew, James ve Andrew üçü de şaşırmış vaziyette tabloda. Judas hayretler içinde. Onun yanında Peter bir bıçak tutuyor ve sinirle resmedilmiş. Havariler arasındaki Magdalalı Meryem olduğu söylenen kişi boynunu eğmiş şekilde durmakta. Bu kişinin Aziz John olduğu da söylentiler arasında. Eserdeki diğer kişiler Thomas üzgün, James şok olmuş ve Philip ise bir açıklama bekliyor şekilde durduğu tahmin ediliyor. Diğer tarafta bulunan Thaddeus, Matthew, Simon'a dönmüş bir cevap beklemektedir. Resimde tam da o an ve sonrası bizlere resmedilerek aktarılıyor.
Fakat Leonardo'nun görmemizi istediği başka şeyler de olabilir. Şimdi bahsettiğimiz bu sırları gösterme zamanı. Hazreti İsa bu masadaki biri bana ihanet edecek dediğinde bunu ilk kez öğrenen birinin elbette bir şaşkınlığı olur. Fakat masada İsa'nın dışında sadece bir kişi boynunu eğmiş bir şekilde durduğu görülüyor. Yukarıda bahsettiğimiz gibi Magdalalı Meryem olduğu söylenen ve İsa'nın bize göre solunda duran kişinin başının eğik bir şekilde durduğu görülüyor. Burada ihaneti Magdalalı Meryem yapmış gibi görünse de aslında onun yapmadığını, belki de sadece o an için üzüldüğünü ya da baygınlık geçirdiğini bize inandıracak başka bir hain olabilir. Judas. İsa'ya şaşkınlıkla bakan Judas'a baktığımızda sağ elinde tuttuğu para kesesini görebiliriz. İşte bu da tablodaki ipuçlarından biridir. Romalılar ona bu para kesesini ihanet etmesi için vermiş olabilirler. Çünkü ihanetin bir başka göstergesi daha var ki, o da Hazreti İsa sağ eliyle içeceğini ya da kaseye uzanmaya çalışırken aynı zamanda Judas'ın da uzanmaya çalıştığını görebilirsiniz. Bu eski zamanlarda bir saygısızlıktı ve havarilerin asla yapmayacağı bir davranıştı. Hatta bazı resimlerde de Judas'ın ihanet edeceğini bilen İsa'nın onu havarilerinden ayırdığını ve masanın tam karşısına oturtulmuş bir şekilde resmedildiğini görüyoruz. Resimdeki çok derin sırlara geçmeden önce anlatılmak istenenleri biraz daha inceleyelim. Elinde bıçak olan kişiyi ihanet eden kişi diye düşünebiliriz. Fakat bu kişi Aziz Peter ve İsa'nın en güvendiği insanlardan biri, yani onun koruyucusu olarak bilinir. Konuşulan bir rivayete göre Peter burada bıçağını çekmiş ve "Sana ihanet eden de kim, söyle bana" der gibi davranmaktadır. Hemen arkasındaki James, Peter'i göreceğiniz üzere sakin olması konusunda eliyle uyarıyor. Tabloda anlatılanlar tam olarak bunlarken Leonardo birçok sırrı aslında bu anlatılanların dışına gizliyor. Resme dikkatli bakılıp sanat tarihçileri ve anlam bilimcileri tarafından incelendiğinde birçok daha gizlenmiş sembol ve simge çıkıyor. İsa ile Magdalalı Meryem'in birbirine uyum içinde olduğunu görebilirsiniz. Üzerlerindeki kıyafetler ve bakışları tamamen uyumlu. Resmedilen figürlerini hayalinizde bir araya getirip birleştirdiğiniz zaman mükemmel bir uyum içinde resmedildiklerini görebiliyorsunuz. İsa'nın elbisesindeki mavinin Magdalalı Meryem'in eksik kısmını nasıl da kusursuzca tamamladığı görülüyor. Başının hemen omzuna düşmesi ve kavuşturduğu ellerinin İsa'nın ellerinin tam da üzerine gelmesi gibi detaylar Yine kusursuzca birbirlerine olan uyumlarını göstermektedir. Bunun dışında bazı uç rivayetlerde bulunanlar da var. Leonardo'nun Judas'ın bir kısmına kundağa sarılmış bir bebek gizlediğini düşünenler de var. Bunun İsa ve Magdalalı Meryem'in mükemmel uyumunun tam ortasına getirildiğinde oluştuğu söyleniyor. İkisinin de şefkat dolu bakışları bir bebeğe duyulan hislere benzetiliyor. Fakat işin ilginç yanı, Leonardo'nun bu figürleri daha önceden bir kağıda çizdiği biliniyor. Fakat başlangıçta düşündüğünden farklı bir çizim yapmış. Örneğin hain Judas'ı önce masanın karşısına oturtmuş şekilde çizmiş ama sonrasında bütünlüğü bozduğu için farklı bir yere konumlandırmıştır. İlk çizdiği eskizde masadakilerin daha farklı üzülme şekillerinde olduğu da görülmektedir. Bu da Leonardo'nun aklında net bir tablo olmadığını, kararsız olduğunu gösteriyor. Tablonun yüzyıllar içinde sürekli restorasyon görmesi bazı şeyleri açıklıyor. Çünkü resmin bazı kısımları sonradan orijinaline bağlı kalınmayarak yeniden düzenlenmiştir. Aslında bilerek yapılmış da denilebilir. Judas ilk çizimlerde şimdikine göre daha genç ve daha açık renkte görülüyor. Yüzyıllar içinde yapılan restorasyonda onun hain olduğunu bilenlerin Judas'ı daha çok gölgede bırakarak onu diğer havarilerden ayırmak istedikleri tahmin ediliyor. Tabloya geniş bir açıdan bakıldığında tam ortada bir boşluk olduğu görülüyor. Tabloda direkt dikkat çeken detaylardan biridir. İsa tam da iç açıları mükemmel olan bir üçgen şekil içerisinde konumlandırılmıştır. Leonardo matematiği sever ve tablolarında kesinlikle kullanırdı. İsa'yı tam merkeze alan Leonardo, çizgilerini mükemmel derecede ayarlayarak resmi gerçekçi kılmış. Resmin olduğu duvara uzaktan bakıldığında içeriye birebir uyumlu olduğunu görürsünüz. Leonardo'nun bazı resimlerinde aynalama yöntemini kullandığını görüyoruz. Bu resmin diğer boyutunu görmemizi sağlıyor. Leonardo aynalama yöntemini kullanmamız için apaçık bir ipucu bırakmış. Masa örtüsüne bakıldığında sadece sağ tarafta bir düğüm olduğunu görürsünüz. Solda yoktur. Solda neden çizilmediğini yıllarca düşündüler. Fakat bunun bir ipucu olduğu açıktı. Aslında Leonardo resmi ters çevirip masa örtüsündeki düğümü tamamlamamızı istemiş gibi. Böylece sakladığı bazı sırları olduğunu göstermiş ve bunların da bulunmasını istemiştir. Resim ters çevrilip incelenirse yeni bir boyut kazanmış oluyor. Leonardo'nun bazı resimlerini ters çevirir ve birbirine yaklaştırırsak resimde yeni bir yüz oluştuğunu ve bize doğru baktığı görülebiliyor. İşte tam da bu noktada Son akşam yemeğinde bu yöntem uygulandığında Leonardo da Vinci'nin bu tabloya kendini sakladığı görülüyor. Bu gerçekten sanat tarihi meraklılarına heyecan veren bir detay olmakla birlikte onun dehasını bir kez daha bize gösteriyor. Bu çıkan simgeyi Da Vinci'ye benzetemeyenler de ya da rastgele oldu diyenler de var. Fakat Leonardo sırlarla dolu bir deha ve gizemli tabloları ile ünlü olan zeki birinin bunu yapmış olabilmesi oldukça normal. Biraz ürkütücü olan ise bu resimde gizlenen başka bir şey. Şeytani olarak adlandırılan bir başka simge. Bunun sadece bir rastlantı olabileceği de düşünülmüş fakat bazı detaylar sanki bilerek yapılmış kadar mükemmel. Aynalama yöntemi İsa merkez alınıp kullanıldığında ellerini iki yana avuç içleri açık bir şekilde masaya koyan, boynuzları belirgin bir şekilde ortada olan birinin belirdiği görülüyor. Ellerini avuç içinde açıp sanki başlayabilirsiniz der gibi duruyor. Özellikle parmaklarının bu derece sivri olması şaşırtıcı. Leonardo'nun dini görüşü hakkında net bir bilgi yok. Şeytan figürünü buraya saklamış olması ona inandığı anlamına da gelebilir. Fakat tabii ki bunlar sadece birer teori. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu olduğunuz, mutlu ettiğiniz ve hep gülümsediğiniz bir gün olması dileğiyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün paranızı maksimum fayda sağlayacak şekilde yönetirken para biriktirebileceğiniz elli otuz yirmi kuralından bahsedeceğiz. Maaşı ya da elde ettiği geliri alır almaz farkında olmadan harcayan, ay sonunu zor getiren ve bir türlü nereye harcadım ben bu parayı sorusunun cevabını bulamayanlar ise çoğunlukta.
这一次我真的 睡着了。
Bu kural aslında gelirinizi üçe bölmenizi sağlıyor. Maaşınız ya da elde ettiğiniz gelir elinize geçtiği an paranızın yüzde ellisini temel ihtiyaçlar, yüzde otuzunu sosyal harcamalar ve yüzde yirmisini ise biriktirmek için ayırmanız gerekiyor.